Io ho già cominciato a lavorare approfittando della antica
Başbakan Berlusconi ve Fransa Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy arasında Roma'da Villa Madama'da yapılan zirve görüşmesinin ardından yapılan ortak basın toplantısında Berlusconi, nükleer enerjinin tüm dünyada geleceği temsil ettiğini iddia etmiş ve ülkede atom santrallerinin önünün açılması gerektiğini belirtmişti.
che esiste come le 5 della russa. Possiamo dire dell'attuale situazione? Il sistema delle banche è stato messo all'amministrazione americana che è funzionato
Yaklaşık 50 milyon İtalyanın katılacağı referandumda nükleer enerji santrallerinin kurulmasına izin verilmesinin yanı sıra içme suyunun özelleştirilmesi ve Anayasa Mahkemesi'nce bir bölümü iptal edilen meşru engel yasası oylanacak.
russa a rivedere questa situazione e a ritornare a quello spirito di pratica di mare.
Nükleer enerji kullanımının öncülerinden olan İtalya'da 1986'daki Çernobil felaketinden sonra yapılan referandumla nükleer enerjiden tamamen vazgeçilmişti. Ancak Berlusconi hükümeti 2008'de çıkardığı bir yasayla ülkeye yeniden nükleer santraller kurmanın önünü açtı.
È ancora nella realtà delle cose che prevedeva 12 al terrorismo, la collaborazione per risolvere insieme le crisi internazionali e via dicendo.
Bu arada devlet televizyonu RAI'ye İtalyan Yayın Kurulu Agicom tarafından referandum konusunda gerekli miktar ve zaman diliminde bilgilendirme yayını yapmadığı gerekçesiyle uyarı gönderildi.
Di accordo, la collaborazione militare, la collaborazione per evitare la proliferazione
RAI'nin bilgilendirici yayınları gece yarısından sonra yayınladığı kaydedilerek yayınların gün içerisinde ve sıklıkla yapılması gerektiği vurgulandı.
di accordo, la collaborazione militare, la collaborazione per evitare la proliferazione.